Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte paket açılımı yapacağız. Bildiğiniz üzere F U T doğum günü etkinliği var. Buradan oyuncular çıkartmaya çalışıyoruz. Şimdi kadromuzda bir bölü üç seksen bir artı nadir altın oyuncu paketi yaptık. Biraz bunları açacağım. Sonrasında da mağazamızdaki diğer öğelere geçebiliriz. Yüksek reytinglileri seçmeye devam ediyoruz. Üçü de zaten kadroda mevcut. seksen bir artı seksen sekiz artı kampanya paketi açıyorum. Şimdi bakalım hangisi para ediyor. Futbin'den kontrol ediyorum arkadaşlar ben değerlerini. Şimdi önce şu orta baktım. yirmi sekiz K. Kante'ye bakalım. doksan bir K. yirmi küsür K. Yani burada seçilecek olan oyuncu aslında şu. Bunun hızı da çok yüksek değil. Hani bir M O M O O forvette oynamıyor. Ama Kante M O M D O oynuyor. Bunu seçebiliriz. Şu aşamada kadroya giremez ama bir yükseltme vesaire gelirse onu da kadroda görebiliriz belki. seksen beşe alalım. Devam ediyoruz. Henüz F U T doğum günü çıkaramadık.
Artık son paketlerimiz. Ve üç bölü on seksen üç artı oyuncu paketi. seksen üç ve üzeri on tane oyuncu gelecek ve biz sadece üçünü alabileceğiz. Umarım iyi oyuncular gelir. Şimdi seksen üçler var. Bir tane seksen beşimiz var. Bir tane Costa. Diğeri bu olsun. Yani on beş K falan veriyorlar. Bunları da kadroya gönderdik. seksen beşe üç paketlerinden açıyorum. Bunlar walkout bir paket. Duble walkout gelirse daha bir güzel olur. Bayern Münih'in kalecisi Neuer. Yanına biri geliyor mu? Geliyor. Saliba geldi arkadaşlar. seksen yedi, seksen altı, seksen beş şeklinde. X iki oyuncu paketi. Yine bir X iki oyuncu paketi satılabilir. Satılabilir olunca arkada bir parlama olacak mı diye bekliyor insan ister istemez. Çünkü bu futbolcuları satarak coin'imizi artırmaya çalışıyoruz. seksen beş artı çarpı üç. Evet, bir tane Serie A'dan haftanın oyuncusu geliyor. Lohman geldi. Haftanın oyuncusu olarak. Saka, Bala, Lohman. Ya fena bir paket olmadı. Güzel bir paket. Bunlar her seferinde önümüze çıkacak arkadaşlar. O yüzden açtım.
bir seksen beşe üç paketi daha açıyorum. Ne mi falan? Yanına Messi geldi. seksen sekiz, seksen yedi, seksen beş. Bright oraya hiç oldun mu ya? Şimdi seksen dört Arda Tot ilk paketi açıyorum. Neden? Çünkü Tots oyuncularım çok fazla yok. Ve buna da ihtiyaç var. seksen beş üstü bir oyuncu geldi. El Nesri seksen altı. Burası ne istiyor bu arada? Bir buna bir bakalım. Bir tane Tot Week ve seksen dörtlük bir kadro istiyor.
Hepsini seksen dört veremeyeceğiz tabii ki. Da hiç veremeyeceğiz gibi bir durum oldu şu an. Kalanı ana kadrodan bulup katacağız. Tüm paketi tamamlayalım buradayken ya. Belki bu verdiğim oyuncular kadar kaliteli bir oyuncu geri gelmeyecek arkadaşlar bu arada. Paketleri yapıyorum ama e, tabii bir şey çıkar umuduyla yapıyoruz bunları.
Buraya kadar gelmişken bir de Tot Week seksen dört artı paketi yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle stoper yapacağım. Çünkü forvetlerde pek hayat yok. seksen üçlük bir kadro vermem yeterli. Kurtarıyor. seksen iki yapsam yine kurtarıyor. Tamamdır. Evet, şimdi geri dönüyorum. Paketlerimizi. Tot Week'leri açacağız. Dumornay. İkincisini açıyorum. Bu da yine seksen altı. Daha yüksek. Al Nassr'dan Cristiano Ronaldo yanına Barella. Ronaldo kopya.
Evet. Şimdi bir tane tot, tost diyorum. Yani doğum günü. Ama bu değil herhalde. Bunun arkasından gelecek olan. Evet. Martinez'in arkasında kim geliyor? Maguire geldi. doksan iki para ediyor mu acaba? Şaka gibi ya. doksan ikilik oyuncular nasıl para etmez arkadaş? İyi, bir tane de haftanın oyuncusu geldi. Şaka'nın yanına bir kere daha Martinez geliyor. Martinez, Şaka, Grealish, Alex Garcia da kopya olarak kadro kurma alanına giden oyuncular. Şuradan bir tane daha açalım. Sonra kadro kurma görevine gideceğim arkadaşlar. Şimdi şuradaki kadroyu yapalım. Biz bir tanesini ayarlamıştık zaten. Bakalım buradan güzel bir şey gelecek. Bir tane bunu alacağız. İkincisi bu, üçüncüsü bu olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, evet. Fena oyuncular gelmedi aslında. Lewandowski olsun, Benzema olsun. Yeniden kadro kurma görevinde kullanacağım zaten bunları.
Tabii bu her zaman şanslı bir paket olmayabilir bizim için. Yine yüksek oyuncular verdik. İster istemez. Yani zaten mevcut ama Paredes'i tercih edeceğim tabii. doksan reytingli. Odegaard ve Tone. Yani şöyle bir bakıyorum. Oynar mı oynamaz mı değilim. Lifestyle çift. Gümüş değil altın bu arada bunlar. Bakarız ya oynarsa. Burada zaten beş yıldızı beş yıldız zaten. Günlük girişlerinizi unutmayın arkadaşlar. Buradan alınan görevler öbür tarafta güzel paketler veriyor. Şöyle bir tekrar kontrol edeyim. Bu arada şöyle göstereyim. Bremer yeni geldi arkadaşlar. Alır mıyız? Bundan emin değilim. Ee, ama alırsam ekranda gördüğünüze göre Sağ taraftakini tercih ederim diye düşünüyorum. Çünkü diğer, e, oyuncunun hem pası hem de driblinginden çok fazla bir kısma söz konusu. E, ama bu pas ve driblingden düşüş, yani ikisinden de ona yakın bir düşüş var. Karşılığında ki hız öbür tarafı daha yüksek. Sadece defanstan iki, fizikten bir düşüş söz konusu. Dediğim gibi yapar mıyım bilmiyorum. E, iki görev var. İki görev yazıyordu. Yanlış yere yok. Beş görev. İki görev e, Doberti'ninmiş. Beş görev var. seksen iki, seksen dört, seksen beş, bir tane de seksen yedi. seksen yedi işi bozuyor ya. seksen dörtler iyiydi aslında. Daubert'e bakalım. Onun seksen dört, seksen dört iki tane görevi var arkadaşlar. Buna ihtiyacım yok. Ama hem bek hem sağ bek, sağ kanat ve stoper oynaması da bir avantaj düşünülebilir. Savunma trade'lerinin olması çok iyi. Sezgili top kesici de olsaymış, hani ilk dokunuş yerine top kesici olmasa tercihimdi. Yapacak bir şey yok. Ronaldo çok pahalı arkadaşlar. Bunu maalesef yapamayacağım. Güzel oyuncu. Ee, birçok kişi kullanıyor. Ama maalesef benim kadro için param yetmiyor. Açık konuşayım. Essien'i bilmiyorum. elli günü var. elli gün olduğu için belki bir ihtimal yapabilirim ama daha iyi oyuncular oraya gelir mi? Gelebilir. Ee, bu sırf Essien olduğu için ve ikon bir paket olduğu için çok iyi uyum sağlayacak. Çünkü benim orada forward var. doksan üçlük. Onun yanına koyacağım bir tane daha ikon. Çok güzel olabilir. Ama dediğim gibi şu aşamada bunu yapabilecek gücümüz yok. Ee, normal şartlarda o bölgedeki oyuncuları hep görev oyuncuları olarak değiştiriyorum ama asıl oynadığım oyuncu Rodri doksan birlik veya doksanlık Hakan Çalhanoğlu veya da doksanlık Brezilyalı bir oyuncu almıştık görevlerden. Onun yerine gelse direkt kadroya girer, oynar. Ee, Sondaki görevler bir tık zorlayıcı. iki tane seksen dokuz, iki tane seksen sekiz, üç tane seksen yedi. Diğerleri kolay yapılabilecek görevler zaten. Bakacağız ve, e, yapmaya çalışacağız tabii ki arkadaşlar. Şimdi üç tane seksen dörtlük oyuncu. Şöyle yapacağım. bir, iki, üç. Bu üçünü verdik. Ondan sonra şuraları oyuncuları veriyoruz arkadaşlar. Bir tane daha olsa iyiydi ya. seksen üç. Kurtarmayabilir gibi geldi. Torreira'yı da vermek istemedim. Bir tane de Tot Week vereceğiz. Şu an kurtardı ama biraz fazla oldu sanki ama yapacak bir şey yok. Gönderdim hızlıca. Bu paketi de açıyorum ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Oldukça iyi oyuncular çıktı. Beklediğimden daha iyi oyuncular geldi. Ama para etmiyor. Buna yapacak bir şey yok. Entler geldi arkadaşlar. seksen sekiz. Bu arada, e, özellikle eksiğimin olduğu kanatlardan biri sağ kanat. Buraya Salah yapmayı çok istiyoruz. Geldi. Kelly. Eli geldi ama yanında biri yok mu? Şaka gibi ya. seksen üçe on paket açtık. Evet, maalesef yanında kimse yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.